Merhaba, iyi pazarlar. Yine bir pazar. Biz yine teknemizle birlikte. Bu hafta da aynı ekiple birlikte denize açılıyoruz. Kaptanımız bir merhaba demek ister misin?
Merhabalar efendim, iyi yolculuklar diliyorum.
İyi yolculuklar. <laughs> Bugün İçmeler tarafına gideceğiz. Kıyı kesimden. Orada bir koyda duracağız. Hepsini sizin için çekeceğim. Her yeri birlikte dolaşacağız. Günlük gezi teknelerinin olduğu bölümden geçiyoruz. Bazıları günlük tur için çıkmışlar ama diğerleri burada beklemede kalmışlar. Artık sezon yavaşladığı için bildiğim kadarıyla sırayla çıkıyorlar. Burası Marmaris Belediyesi'nin halk plajı. Ücretsiz şemsiyelerimiz var. Herkes istediği gibi gelip denizine girip pikniğini yapabiliyor bu alanda. Sadece geceleri çadır kurmak yasak.
Baba,
Klips var mı?
Var orada çanta içerisinde.
Bu bölümde de halk plajı devam ediyor. Güvercinleri görebiliyorsanız insanlara çok alışkınlar. Bütün halk onları severek besliyor. Okul açıldığı için şu an kalabalık oldukça azalmış durumda. Yoksa buralar oldukça kalabalık oluyor.
Yabancılar sürekli seyahat.
Burası siteler. Su sporları var.
Kokuyor.
İşte biraz da
<laughs> Buralarda korkar. Kahvaltı yapıyoruz. Dönüşte işte gün bakardı bizim.
Kaptan, bugün bizi nereye götürüyorsun?
Bugün İçmelerin karşısındaki Eşek Adası'nın sahiline götürüyorum. Hep Keçi Adası'na gidecek halimiz yok. Bu sefer bir de Eşek Adası'na gidelim. Bir de oraları görelim.
Teşekkür ederiz şimdiden.
Rica ederiz. Sal, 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 sal. Öyle sal. Kısayken sal. Heh.
Oo, paraşüt çok güzel görünüyor.
Sal oğlum. Sal. Aferin. Sal gitsin. Gidiyor. He? Ya. Ha, gevşet, gevşet hayatım. Gevşet, sal.
Bakayım. Gayet gördüm şeyden. Buradan görünüyor.
Evet, gitmek istediğimiz adaya yaklaştık.
8, 5, 15, 5 tane sal.
Karşıda güzel bir koya yaklaşacağız. Yavaştan keyfine çıkara çıkara gidiyoruz. Bugün yağmur olasılığı yok. Hava açık ve çok güzel.
Salsana çocuğum.
Hayır.
Çapacı başı geçsin. Orada şamandıra var. Oraya bağlasak olur mu Umut? Sen bir tut. Nerede? Bak orada. Gördün mü?
Gördüm.
Ona bağlayalım.
Olur, fark etmez.
Ya şu Yaz dikkat et ha.
Şamandıra değil mi o?
Evet, güzel bir adaya geldik. Balıkçılar balık peşinde. Gelirken sırtı denemeleri yaptık ama başarılı olamadık. Dönüşte tekrar deneyeceğiz. Şu an güzel bir adadayız. Farklı çok değişik taşlar var burada. Şöyle bir kayalık. Adanın yapısı oldukça değişik. Ben yine tırmanışa geçeceğim. Tırmanışa geçtiğimde çekeceğim sizin için bu gördüğüm ilginç yerleri. Bu park ettiğimiz yerin diğer tarafı. Çok değişik değil mi Ayşegül?
Evet.
Kayalıklar ve taşlar oldukça ilginç. Hep uzaktan görüyorduk. Buraya gelme şansımız olmamıştı karadan. Yine çitlenmik ağaçları var. Çam ağacı var. Şöyle bir tırmanalım. Bu adada dallar çok kuru olduğu için tırmanışa devam edemiyoruz. Çünkü patika da yok. Dallar dikenli olduğu için bizi biraz yıpratıyor. Ama güzel bir kayalıkların arasından şöyle bir manzara alabiliriz. Deniz bugün çok güzel. Bu taraftan da çekmek nasip oldu. Manzara güzel. Yeşil ağaç ve orman kısmı sadece sahil kenarında var. Diğer taraflar kuru. Gördüğünüz tepelik alan yemyeşil ormandı. Sahil kesiminde olduğu gibi orada yemyeşil ormanlarımız vardı. Ama yandığı için maalesef bu görüntü var artık. Her baktığımızda daha çok üzülüyoruz. Sonuna kadar her yer geçen sene tüm Türkiye'nin bildiği gibi yanarak kayboldular. Az önce mola verdiğimiz adanın diğer tarafındayız şu anda.
Ya zaten bir tane balık tuttuk.
Etrafından dolanarak başka bir yere gideceğiz. Bu tarafta da küçük koylar varmış. Bir dahakine buraya gelmeyi planladık. Çünkü deniz daha sakin.
Ön tarafta bir şamandıra ağaç
Az önce durduğumuz yerde küçük balıklar vardı.
alçak.
3-4 tane küçük balık tuttuk ama onları büyümeleri için geriye bıraktık.
Belki bakınca gelen gidecek poşet gidecek.
Bu tekneler de buraya park etmişler. Bu taraf daha sakin az önce durduğumuz yere göre.
Poşet büyük para bile. Balım harici okey.
Yakında bir yerde duracağız mı? Yakında bir yerde duracağız. Istersek. Ha? İstersek. Yani ona göre sıklatacağız.
Adanın devamı burası. Etrafından dönüp devam edeceğiz. Karşıdan bir gezi teknesi geliyor. Yakından çekebilirsek çok güzel olacak. Güzel bir tekne. Barbarossa isimli gezi teknesi. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ne kadar büyük değil mi? Adanın diğer tarafında feneri görüyoruz şu anda. Çünkü açık denizdeyiz.
Küçük balık çok.
Evet, martılar da küçük balıklara geliyorlar.
Bakın balığa nasıl pintilemişler.
Evet, bir gün batımı, yine geri dönüş başladı. Keyifli bir günden sonra artık geriye doğru gidiyoruz. Hüzünlü bir veda yine. Çünkü ortam yine çok güzel.
Yasla oraya. Hadi gidiyorum ben. Abi göster. Abi diyorum ama.